İçerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nde neler yaşanacak, neler olacak, Mart ayında Türkiye Cumhuriyeti'ni neler bekliyor, neler yaşanacak, nelerle karşılaşabiliriz? Türkiye Cumhuriyeti'nin gidişatı Mart ayında nasıl seyredecekmiş? Tarot kartlarıma soracağım ve bunların cevaplarını isteyeceğim. Şimdi çok haber kanallarını seyretmemekle birlikte çok gündemde olan konularla ilgili fazla bilgi sahibi değilim ve fazla bilgi sahibi olmadığım için de hani yanlış bir yorumlama getirirsem bu tamamen benim şu anki durumlardan haberdar olmayışımdan ve giden süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin gidişatıyla ilgili olan süreçte hangi partinin kimle başbakan ne olduğunu bilmediğim için kaynaklanan bir yanlış anlaşılmadan kaynaklanır. Bu yanlış anlaşılmadan dolayı da özür dilerim. Şimdi Mart ayı itibariyle bugün günlerden 01.01.2022 ve ben Mart ayının tarot yorumlamasını yapacağım. Bakalım Türkiye Cumhuriyeti Mart ayında neler yaşayacak? Türkiye Cumhuriyeti'ni Mart ayı itibariyle neler bekliyor? Nasıl bir uyarı gelecek? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanacak olaylar gündeminde neler olacak? Ve canım Türkiye'm bakalım nasıl bir süreçten geçecek? Evet, Türkiye Cumhuriyeti Mart ayı itibariyle zihinsel bir rahatlama süreci yaşıyoruz. Özellikle gemi ithalat ihracatlarında, gemilerle ilgili olan süreçte, gemiyle ilgili olan transferlerle ilgili mi, yükle ilgili mi, sondaj gemileriyle ilgili mi, gemilerle ilgili taşınılan bir durumda Sayın Türkiye Cumhuriyetimiz bir sürecin aslında bu transferlerle yurt dışı bağlantılarının güçlenmesiyle ilgili ya da gemi istilası, gemilerle ilgili olacak olaylarla ilgili bir sürece geçiş yapmış ve bu Mart ayında artık Türkiye Cumhuriyeti'ni gelişen durumlar, gelişen olaylar zincirinde artık tıp alanı, bilim alanı, astronomi alanı ve felsefe alanında bölüm bölüm ayrılmış, kısım kısım ayrılmış, herkes kendi alanında netlik kazanmış ve bu netlik doğrultusunda şehirler arası bağlantıların da güçlenmesiyle birlikte inanılmaz derecede bir uyum içerisinde hareket ediliyor.
Zor dönemlerin artık Mart ayı itibariyle geçişinde rahatlığın ve ferahlığın sağlandığı bir zaman sürecinden geçiliyor. Zannedersem ki kötü günler artık bu hani Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamış olduğu travmatik toplum olarak üzülen olayların artık çözüm odaklı ilaç sektörü, özellikle ilk başta aşılanma, tarımda ilerleme, gelişme Mart ayı itibariyle inanılmaz derecede yükselime geçiyor ve bu yükselim de önemli bir güç, şifalanma sürecimiz Mart ayı itibariyle başlıyormuş Türkiye genelinde. Türkiye geneli yine Balık burcu, Balık burcu Türkiye geneli için herhalde Mart ayına kadar Balık burcunun etkisi Türkiye genelinin üzerinde inanılmaz derecede olacak. Hayaller, hayallerin gerçekleşmesi, projeler, projelendirilmiş olayların netlik kazanmasıyla birlikte harekete geçiş, harekete geçişle birlikte kazanımlar, kazanımlarla birlikte rahatlama süreci gibi durumların yaşanacağı Mart ayı Türkiye Cumhuriyeti'ni beklemekte. Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında Hristiyanlarla ve Yahudilerle ve şamanlarla ya da diğer din mensuplarıyla bir anlaşması var Mart ayı itibariyle. Mart ayında biraz daha kutsanmış bir aydan bahsediliyor. Sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin bu artık gelişim göstermesi, ilerlemesi ve yükselmesinden kaynaklanan artı enerjiler diğer mezheplerin ve diğer anlayış kültürlerinin de din ve inanç sisteminde daha çok İslamiyet'e akışı, İslamiyet'te varoluşları, içten gelen bir istek ve arzuyla birlikte kazanıma kazanım, yatırım yapılıyorsa biz de yatırım yapalım gibi onların da bizim ülkemizde artık bir şeylerde yatırım yapmak istemeleri, ticaret alanında gelişmek ve büyümek isteme eylemleri Mart ayı itibariyle başlıyormuş. Ve Mart ayı itibariyle aslında artık Türkiye Cumhuriyeti'nin politikası gittiği yol ya da ilerlediği sistematik durumları ben içerisinde olmadığım için bilmiyorum. Bilsem de söylemezdim. Ama şey oluyor. Gidilen yol ne yolu ise, gidilen başarı yolu ne başarı yolu ise diğer ülkelerindeki o ilahisel anlamdaki kabuliyetişinle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nde daha çok böyle kendi alanımıza çektiğimiz Yahudi, Hristiyan ya da Şaman, Mason gibi ahlak kültürlerini, dinsel kültürleri de Türkiye Cumhuriyeti'nde barındırdığımız, onların da iş alanlarında fırsatlar ve olanaklar verdiğimiz, biraz dış ticaretimizde nasıl biz sıcak ülkelerde, biraz Şubat ayını gerçi yaptım, bir takım yerlerde yatırımlar yapılmasına müsaade verildiyse, aynı şekilde Mart ayında onların da Türkiye Cumhuriyeti'nde bize gelerek teklifler yaptığı, iç ve dış bağlantıların kuvvetleneceği bir ay dilimi bizi bekliyormuş sevgili Türkiye Cumhuriyeti. Aslında Türkiye'den bazı insanlar, işin ehli olan insanlar bu sıcak yerlerdeki yapılan bağlantılara göç, orada yaşamak, oraya yerleşmek, oranın vatandaşı olmak gibi sirkülasyonun yaşanacağı ve oradaki insanların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını almak adına bir takım girişimlerde bulunacağı ve haberlerde, sosyal medyada, sosyal medya kanallarında işte kaç yıl vatandaş olunması gerek, ne kadar ne olması gerek gibi hususlarda ki konuların gündemde olacağı bir zaman süreci bekliyormuş Türkiye Cumhuriyeti'ni ve zannedersem ki bu Green Card gibi bir şey vardı. Yeşil kart, işte oranın vatandaşı olmak, ne kadar olması gerekli gibi gibi konular Mart ayında tekrar Türkiye Cumhuriyeti'nin gündeminde olacakmış. Yani yurt dışında yaşamak, vatandaşlığını almak ama onların da aynı bir şekilde bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl, ne koşullarda vatandaş olabilirler, ne şekilde konumlanabilirler hususunda sosyal medyada, haberlerde ve siyaset alanında kanunların, yasaların konulduğu bir zaman süreci bizi bekliyormuşlar kartlar Mart ayı itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nde. Türkiye Cumhuriyeti artık önceden görmek, önceden harekete geçmek, önceden bir şeyleri bilerek hareket yapmadan önce alınacak emniyet hususundaki durumları biraz daha ağırlık vermesi gerekiyormuş. Türkiye geneline yapılacak olan saldırılar, Türkiye'de ki yobazlaşmış kesimlerin üzerimize gelerek huzursuzluk çıkarması Mart ayı itibariyle biraz fazlalaşabilirmiş. Bunun da tabii eksi yönleri de var. Bu yobozlaşmış kesimin ve dinsel anlamda beyin yıkayarak insanlara talimat vererek farklı yerlere çekmesi, çoluğumuzu çocuğumuzu alıp götürmeleri gibi konuların yaşanmaması için Türkiye Cumhuriyeti bazı anayasal hukuksal süreçte nasıl anayasal hükümde bir takım kanun ve maddeler nasıl geliyor ise bir takım kanun ve maddeler tıp alanında da gerçekleşecekmiş. Bazı belki doktorlarla ilgili olan ya da reçetelerle ilgili olan, tedavilerle ilgili olan, geçerliliği olan durumlar artık hukuksal anlamda anayasal sürece geçiş yapılması gerekiyormuş. Yani hani bunu değerlendirmeye umarım bu videomu izleyen bir büyüğümüz vardır, olacaktır da. Mart ayında bunların gündemde olması ya da bir an önce bu maddelerin gelmesi hususunda bilim alanında ve tıp alanında felsefi anlamda düşüncelerini, merhaba, dolar 17 TL'den anlaşmam var. Ocak ayının sonuna kadar dolar tahmininizce ne kadar olacak? 17 liradan aldın. Şu an 14 lira mı? Bilmiyorum. 14 lira olur herhalde. 14 geçti içimden. 16 da olabilir. Şu an 13 ki. Ya 14 olur ya da 16 olur bence. Öyle öyle kalbimden geçti, bilmiyorum. Evet sevgili Türkiye Cumhuriyeti, güzel bir ilerleyiş Mart ayı süresince başlıyor. Mart ayında dediğim gibi bazı hukuksal süreçlerin, bazı artık yurt dışı sanki böyle yurt dışı kura rica ederim. Sanki böyle yurt dışında yaşanılan ve gerekçeleri olan ve disiplin altına konulmuş bir insan topluluğu var. Hepimizin bildiği üzere yurt dışındaki insanlar böyle şehirlerinde, memleketlerinde sabahın köründe kalkarlar, akşama kadar çalışırlar, çok para toplarlar. Paralarını yemeye bile çalışmaktan fırsatları olmaz.
Türkiye'ye tatile geldikleri zaman da böyle çığırından çıkmışçasına eğlenirler, yerler içerler ve sanki bütün senenin hani böyle enerjisini buraya bırakıp tekrar geri dönerler ve orada gene tekrar çalışma alanlarına kanun ve yasanın getirdiği süreçte devam ederler. Sanki böyle kesin net kanunlar, yasalar çıkacak Mart ayında Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkiye Cumhuriyeti artık şey yapmaya başlıyor. Kurallarla hareket etmek, kuralları çiğneyene ceza vermek, temkinli davranmak hususunda Mart ayında Türkiye Cumhuriyeti'nin gündeminde ve medyada daha çok belirli bir kural ya da belirli bir maddeyle birlikte hareket etmek doğrultusunda harekete geçecekmiş. Bazı maddeler, bazı maddelerin kabulü, bazı maddelerin kabulünün anayasaya geçmesi, anayasa hükmünce denilen cezai işlemlerin uygulanabileceği Mart ayı bizi bekliyormuş Sayın Türkiye Cumhuriyeti der kartlar. Ya bu hani ticaret anlamındaki biraz önce de ilk başta bahsettim ya, vergilerle ilgili, anlaşmalarla ilgili olan kısımda bazı ülkelerle yapılan olan anlaşmaların başka ülkelerle yapılmaması hususunda bazı kurallar da getirilebilir. Bilmiyorum yani bu Mart ayı gelince yaşanacak durumlar ve olaylarmış. Bilginiz olsun der kartlar. Bu yüzden sezgilerimiz bu şekildeyse ve Mart ayında bu şekilde yaşanacaksa tamamen varsayımlara ve şu an benim karşınızda konuşmamla ilgili ona göre şu anki pozisyonumuzu ve durumumuzu gözden geçirerek hangi vergileri ve hangi durumlarla karşılaşırsak hangi maddeler konulacağı hususunda derin uzun soluklu tartışmaların yaşanacağı bir zaman süreci de aslında Ocak ayı. Ama Ocak ayında dediğim gibi <clears throat> çok böyle şehir dışı seyahatler yaşanacağı için ve bağlantıların da kurulması için görüşmelerin yapılacağı için bu görüşmeler esnasında da görüşmelerden dönüldükten sonra hangi maddeleri ne şekilde konulması gerek, kurnaz olmamız gerekiyormuş, ayık olmamız gerekiyormuş. Çok hesapçı olmamamız ama vergilerde ve giriş çıkışlarda birazcık kurnaz davranmamız gerekiyormuş. Bu yüzden yapılacak görüşmelerde ve anlaşmalarda bazı maddelerin ilk başta, ön başta konularak bu şekilde gidilmesi daha hayırlı olacakmış Türkiye Cumhuriyeti için. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. İyi seneler, mutlu yıllar diliyorum.